Fikret Bey'le görüştük. Buraya gelmeden önce de özel idaremizin genel sekreteri toplantımız vardı. Dedim ki orayı yapıyoruz. Kim yapıyor? Düzce Belediyesi, Özel İdare ve Akçakoca Belediyesi el birliğiyle orayı yapıyoruz. Geçen de tespitlerde bulunduk. Elektrik direklerinin deplase işi var, yapacağız. Yine değerli arkadaşlar, Tarım ve Orman Bakanımız inşallah gelecek ay Düzce'de olacak. Ben kendileriyle dün görüştüm. Düzce'ye davet ettim. Arıtma e, sistemi ihalesi yapmıştık. Yer teslim oldu. İnşaat başladı. Bir temel atma töreni yapacağız. Tarım ve Orman Bakanımız Sayın İbrahim Yumaklı Düzce'de olacak. Bakanımız geldiği zaman devlet su işlerinin yapması gereken dere ıslahı ve sedde yapılması, şayet o güne kadar bir hareket olmazsa bakanımız geldiğinde kendilerine arz ederiz. Ee, sanıyorum bize hayır demeyecektir. Çünkü kısa bir mesafe, yol yapımına engel. Yani üniversite yolumuzun yapılması için Akçakoca Belediyesi, Düzce Belediyesi ve e, özel idare hep beraber çalışacağız. Önce altyapıyı tamamlayacağız. Elektrik direklerinin deplasesi ve derenin e, ıslahı konusunu İnşallah bu yaz başlayıp bitirmeye çalışacağız. Şimdi değerli arkadaşlar, değerli başkanım size söyleyeyim. Akçakoca tabii turizm memleketi. Yazın nüfusu başka, kışın nüfusu başka. Burada ihtiyacınız olan toplu taşıma aracı vereceğim. Burada ihtiyacınız olan, ihtiyacınız olacak olan çöp kamyonu, süpürme aracı vereceğim. Yani e, Düzce'ye ne yapıyorsam Akçakoca'da onu hep beraber yapalım. Ben değerli arkadaşlar, Akçakoca'ya, Düzce'ye ve Türkiye'ye hayırlı olsun. Emeği geçen herkese tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Bak açık söyledim. Yani dönemeyiz yani. Dönemeyiz.
Konuşmalarından dolayı Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz.